Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugünkü videomda size ESC programının bana ve diğer gönüllü arkadaşlarıma sağladığı evimizi göstereceğim. Bir ev videosu çekeceğim. Biliyorsunuz ki eğer bir projeye katıldıysanız, eğer gönüllüyseniz sizin ev sahibi kurumunuzun size accommodation dediğimiz konaklamanızı sağlaması gerekiyor. En maksimum ya da en minimum derecede ihtiyaçlarınızı sağlaması gerekiyor. Ben de sizlere bize sağladıkları evi gezdireceğim bugün. Hadi birlikte bakalım bir ESC gönüllüsünün evi nasıl oluyormuş.
<laughs> You're trying. Hello.
Hello everyone.
Hello, Ceylan's fans. How are you?
She's my flatmate Yara and My subscribes, I think.
Hi. <laughs> Hello, I'm Yara from Jordan. Please like and follow Ceylan's account.
Yeah, thank you. <laughs> And evet, öncelikle mutfağı gösteriyorum. Şöyle. Burası bizim mutfağımız. Şöyle bizim mutfağımız bayağı büyük. Diğer gönüllülerin evini de görmüştüm. Oradaki mutfaklara göre bizim mutfağımız bayağı büyük. Şöyle oluyor. Mutfakta arkadaşlar herkes kendine yemeğini kendi yapıyor. Dolaplarda herkesin kendine ait bir rafı var. Buzdolabı da yine aynı şekilde herkesin kendine ait bir rafı oluyor. İşte bazı ortak alanlar da oluyor ama herkes kendine ait rafında kendi eşyalarını kullanıyor. Mesela bu şekilde buradaki raflar benim. Yine aynı şekilde dolapta da kendinize ait bir rafınız oluyor ve oraya kendi market alışverişlerinizi vesairelerinizi koyuyorsunuz. Tabii ki de projede belli bir bütçe olduğu için kesinlikle size çok yeni bir ev <laughs> sağlayacaklarını bence düşünmeyin. Maksimum derecede bu şekilde oluyor. En azından Romanya'da Craiova'daysanız bence buradaki genel olarak binalar eski, yeni ev var mıdır bilmiyorum. Genelde bu tarz eski olan yapılardan kiralıyorlar. Hem kirası daha ucuz olduğu için bence hem de yani çok lüks bir şey kiralayabileceklerini düşünmeyin. Genelde bu kadar ESC'nin sağladığı şeyle bu kadar yapabildiklerini söylüyorlar. Burası koridor bu şekilde. Çamaşır makinemiz var. Yine herkes kendi şu şekilde kendisine ait olan işte yumuşatıcı Tursille kendi <clears throat> kıyafetlerini bu makinalarda yıkıyor. Ve bu şekilde bu koridorumuz var. Elbise askılığımızda elbisesini yıkadıktan sonra asmak isteyenler asıyor. Bu şekilde dolaplar var. Fakat bu dolapların içindeki kitapların hepsi Romence.
Gördüğünüz gibi biz hiçbirini kullanamıyoruz. Diğer gönüllülerden kalma bazı boyamalar vesaireler var. Yani evinize göre değişir ama mesela bizim evimizde ütüsü vesaire, saç kurutma makinesi vardı. Ama her evde aynı şekilde oluyor mu bilemiyorum. Şöyle karşıdaki tuvalet. Bizim evimizde iki tane banyo tuvalet var. Birisi o tarafta, birisi de burada diğer tarafta. Burayı göstermek pek istemesem de. Şöyle banyomuz oluyor. Herkes kendi yine eşyalarını kullanıyor. Bazı gönüllü evlerinde ortak olarak da kullanılıyor. Bizim evde 4 tane oda var. Şöyle göstereyim. Bu oda şu an boş. Diğer gönüllüler gittiği için. Işığı yok. Bu oda şu an boş. Diğer gönüllülerin odası. Onlar ayrıldılar proje süreleri tamamlandığı için. Bu şekilde 2 kişilik oda. Genelde kızlar 2 kişi kalıyordu. Şu şekilde büyük bir gardırobusu var. Evet. Bir yan tarafta bize ait olan oda var. Ben ve oda arkadaşımın odası. Şöyle göstereyim maksimum derecede. Bu şekilde odalarımız oluyor. Gardırobusu var. Bu şekilde eşyalarımız. Bu şekilde bizim odalarımız yani güzel, ufak. Bu oda ufak olduğu için güzel ısınıyor. İki tane odada diğer gönüllülerin odaları. Onları tabii ki de şu an gösteremeyeceğim. Dolu olduğu için. Bu şekilde gönüllülük evleri bu şekilde oluyor. Evet, videoda da gördüğünüz gibi bir gönüllü evi maksimum derecede bu şekilde oluyor. Tekrar söyleyeyim, projelerinizin size mutlaka accommodation dediğimiz konaklama imkanı sağlamaları lazım. Bu bazen bir ev oluyor, bazen hostellerde olabiliyor veya bazen yurtlarda olabiliyor. Daha yeni Romanya'ya bir projeye gelen bir arkadaşım Bükreş'te bir yurtta kalacak 10 aylık projesi süresince. Ama ben mesela işte diğer bildiğim gönüllü arkadaşlarım bizim evimiz var. Yani bu şekilde olan evlerde kalıyoruz. Evleri gördüğünüz gibi genelde eski yapılı evlerden, eski yapılardan tutuyorlar. Çünkü kiraları çok daha uygun fiyatlı oluyor. Dolayısıyla projenin sağladığı bütçeyle bu tarz evler tutuyorlar. Eğer bir eksiğiniz, bir sıkıntınız varsa onları sizin imzaladığınız anlaşmanıza göre halletmek zorundalar. Hangilerini karşılayabiliyorlarsa. Evlerinizde maksimum 6-7 gönüllüyle birlikte yaşıyorsunuz. Daha fazla oluyor mu? Onu tam olarak bilmiyorum. Mesela biz şu an evde 4 gönüllüyüz. 6-7 ilk başladığım zaman ama iki arkadaşım proje süresini tamamladığı için onlar gittiler. Evlerinizde maksimum bu kadar kişi yaşayabiliyorsunuz. Tabii ki de çok büyük bir challenge, yani çok büyük bir değişim. Çünkü birbirinden farklı olan 6 ya da 5 ya da 4 hiç fark etmez kişiyle birbirinden farklı karaktere sahip, birbirinden farklı ülkelerden gelen, farklı dili konuşan, Farklı inançları olan, farklı düşünce yapısına sahip insanlarla aynı evde yaşıyorsunuz ve bu tabii ki de bazı zorluklar getiriyor. Alışma süreciniz yani uzun bir alışma süreciniz olabiliyor. Benim burada ikinci ayımda olacak. Bu konuda çok şanslıyım. Gürcistanlı bir oda arkadaşım var. Temizlik konusunda aynıyız. O da temizliği seviyor benim gibi. Yani temiz olmayı en azından her gün tabii ki de temizlik yapma gibi bir imkanınız olmuyor. Mesela herkesin farklı korkuları vardır projeye başlayınca. Kiminin temizlik, kiminin aynı odayı paylaşacağı insan vesaire vesaire. Bu konuda da birbirinizden farklı karakterde insanlar olduğunuz için evinize kurallar koymanız lazım. Geçen hafta bizim mentörümüz evimize geldi ve evimize bazı kurallar koymamız gerektiğini söyledi ve biz de kurallar temizlikle alakalı veya birbirimize saygı göstereceğimiz noktalarla alakalı birçok kural koyduk ve o kurallar neticesinde şu an yaşıyoruz. Yeni gönüllüler dahil olacak evimize, bu kuralları da kendilerine ileteceğiz ve bu şekilde devam edecek. Henüz neler olacak bilemiyoruz ama sizlere bir gönüllü evi nasıl olur onu göstermek istedim. Projeye başvurmadan önce herkesin aklında özellikle yaşayacağı evle ilgili çok büyük sorunlar oluyor, biliyorum. Nasıl olacak, nasıl bir yer olacak, yaşayabilecek miyim? Çünkü konfor alanınızdan ayrılıyorsunuz. Evet, size belli bir maksimum derecede bir konaklama sağlamaları gerekiyor ama ne olacak? Bunu gerçekten endişeleniyoruz. Hele ki bizim gibi eve düşkünlüğü olan bir millet olunca ya da rahatlığına düşkün bir millet olunca doğal olarak nerede kalacağım vesaire çok merak ediyorsunuz. Videoda gösterdiğim gibi evleriniz maksimum derecede bu kadar olabilir. Çünkü diğer gönüllü evlerinden de sadece bir tane gönüllü evini gördüm. Ama duyduğum kadarıyla maksimum derecede evler bu kadar, yani bu şekilde. Yaşanılabilecek tabii ki de yerler ama tabii ki de bazı sorunlarınız çıkabilir evde yaşarken bu süreçte. Bu sorunları da gönderen kuruluşunuzla değil, bu sorunlarınızı da ev sahibi kurumunuza ileterek çözüme ulaştırılmasını sağlayabilirsiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Bundan sonra da ESC projemde programımla ilgili videolar paylaşmaya devam edeceğim. Aynı zamanda bulunduğum şehirle ilgili videolar çekmeye ve paylaşmaya devam edeceğim. Ve aynı zamanda hedeflerim de burada bulunuyorken 10 ay boyunca umarım vakit buldukça ve tabii ki de bütçemi ayarladıkça yakın ülkeleri seyahat etmeyi istiyorum. O videoları da paylaşmaya devam edeceğim. Takipte kalın. Bir sorunuz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Instagram üzerinden de takip edebilirsiniz. Orada da her gün güncel bir şekilde yaptığım programları, projelerden bahsediyorum. Bir ESC gönüllüsünün günlerini merak eden ve eğer ESC gönüllüsü olmak isteyenler varsa takip ederseniz sizin için faydalı olacağını düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.